Bakara 108. ayet. Yoksa siz peygamberinizi bundan evvel Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyorsunuz? Halbuki her kim imanı küfre değiştirirse artık düz yolun ortasında sapmıştır. Burada bahsedilen sorguya çekmek nedir? Bakın. Hı?
18.
18. sayfa. Vallahi böyle bir hemen canlı yayında cevap vermek de bayağı zor. Şimdi yanlış bir şey söylesek ne olacak? Söylemeyiz Allah'ım. Bilemezsek atlarız. Nasıl olsa bilmiyorum diye bir laf var. Onu söyleriz. Ondan daha şeysi olur mu? Evet. Em turidune en tes'elu rasulekum kema suile Musa min kablu ve men yetebeddelil kufra bil imani fakat dalle sevâ'es sebil. Şimdi bu ayeti kerimenin bağlantısı şu anda aklıma gelmedi. Sizin aklınıza geliyor mu? Sen geldi mi?
Fakat se'elû Musa ekfera min zâlike.
Tamam da ne? Ne istemişlerdi Musa?
Allah'ı görmek istemişler.
Ha Allah erin Allah'ı cehreten demişlerdi. Ama Peygamber Efendimiz'den istedikleri de şuydu yani ayet hatırlarsın ve idâ beddelne ayeten mekâne âye vallahu alem mâ yubeddil
Vallahu a'lem bima Vallahu a'lem bima yunezzil. Vallahu bima ente muftar.
yunezzil. Şeyde, onu bir bulabilir misin o ayet-i kerimeyi?
Birincisi Nisa 153. Birincisi.
Yok, bu Peygamberimizden istedikleri buydu. Onu şey yaparsak
Nisa 153. Hazreti Musa'dan şey istiyorlar ya. Nisa 153. Bakara
onu demiyorum canım. Ve izâ beddelne ayeten mekâne âye.
153.
İzâ beddelne ayeten mi?
Nahl 101. Nahl 101.
Heh, o değil, ben ondan bahsetmiyorum. Peygamberimizden istedikleri, o Musa Aleyhisselam'dan istedikleri. Ama ikisini de birlikte okuyalım. İkisini birlikte okuyalım. Nahil kaç?
101.
101.
279. sayfa.
Tamam. Tamam. Önce Musa Aleyhisselam'dan istediklerini şey yapalım. Nisa suresi 153.
153. 103. sayfa.
103. sayfa, evet. Şimdi diyorlar ki Musa Aleyhisselam'a
Ve yes'elüke ehlül kitab.
tamam, Peygamberimizden istedikleri de var burada. Zaten aynı şey o. O öbür ayet de bunu destekliyor. يَسْأَلُكَ اَهْلُ الْكِتَابِ اَنْ تُنَزِّلَ عَلَيْهِمْ كِتَابًا مِنَ السَّمَاءِ. Ehli kitap onlara gökten bir kitap indirmenizi istiyor. İndirmeni istiyor. Yani Yahudiler gökten bir kitap indir, sana inanalım diyorlar.
Fakat se'elû Musa ekbara min zâlik. Senden gene iyi ki kitap istiyorlar. Musa'dan daha büyüğünü istemişlerdi. Fekâlû erinallâhe cahra. Allah bize Allah'ı açıkça göster demişlerdi. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ بِظُلْمِهِمْ. Bu yanlış istekleri sebebiyle büyük bir ses onları, büyük bir çığlık onları yakaladı. ثُمَّ اتَّخَذُوا الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتِ. İşte az önce şey yaptık ya, bütün bu açık belgeler geldikten sonra tuttular, bu defa da buzağıya yapıştılar. فَعَفَوْنَا عَنْ ذَٰلِكَ. Onlardan bunu da bağışladık. Ve ateyna Musa sultanen mubina. Ve Musa'ya çok açık bir belge vermiş olduk bunların aleyhine. Yani burada nedir? Bir insan, bu bizim için faydası şu bunun. Bir insan Yahudiler gibi olabilir. Bütün gerçekler her şeyle gözünün önünde olduğu halde bir inanır bir kafir olur, inanır kafir olur, inanır kafir olur. En büyük günahı da işleyebilir ama yine de bağışlanma kapısı açıktır. Bak buzağıya bile taptıkları halde Allah gene de bağışlamış. O zaman Cenab-ı Hak'tan ümit kesmeye hiç gerek yok. İstenen suç, günah ne olursa olsun yeter ki Allahü Teala'ya yönelin. Cenab-ı Hak sizi affeder. Şimdi Peygamber Efendimiz de diyorlar ki bize gökten bir kitap indir. Şimdi bu Nahl suresinde de 101. ayet 279. sayfada ve idâ beddenne ayeten mekâne ayet. Şimdi <clears throat> Yahudilerin kendi ellerinde bir Tevrat var. Kur'an-ı Kerim de Tevrat'ı tasdik için gelmiş olan bir kitap. Tevrat'ta olan bir ayet değiştirilince Vallahu a'lemu bimâ yunezzil, Allah neyi indirileceğini iyi bilir. Kalu innema ente mufterin. Diyorlar ki sen Allah'a iftira ediyorsun. Allah'ın böyle bir ayeti yoktur diyor. Bel ekseruhum la ya'lemun. Hayır, onların çoğusu bilmez. Başka ayet vardı. Bunun yerine başka evbeddilhu.
Burada.
Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin, bu da 211. sayfada Yunus suresi 15. ayet. Ve izâ tutla aleyhim âyâtuna beyinatin, onlara her şeyi açıklayan ayetlerimiz indiği zaman gâlellezîne lâ yercûne likâena, bizimle karşılaşma umudu olmayanlar, Allah'ın huzuruna çıkma umudu olmayanlar şöyle dediler. İti bi Kur'anin gayri hâzâ. Başka bir Kuran getir. Şimdi bize diyorlar ki ya bu ayet şart mı? Başka bir ayet oku diyorlar. Ya bu da olmadı başka, bu da olmadı başka.
İnsanlar kendi gönüllerine göre din istiyorlar. Dine göre kendilerini uydurmak istemiyor. Dini kendilerine uydurmak istiyorlar. Hangi hoca insanların arzusuna uygun dini anlatıyorsa o hocadan daha iyisi yok. Bu dünyada iyi de ahirette ne yapacaksın? Bir kere şunu kafamıza iyice yerleştirelim ki hiçbir insan dinsiz olamaz. Hiçbir insan ibadetsiz de olamaz. Mutlaka kulluk eder. Birisi bir ilim adamına kul olur, birisi bir din adamına kul olur, birisi kendi nefsine kul olur. Yani onlara ibadet eder. Ama Allah'a ibadet ettin mi hepsinden kurtulur, hür olursun. Şimdi Allah'a kul olmak istemeyenler kendi arzularına göre kulluk edecekleri yerler ararlar. Eğer onların istediği dini bir hoca anlatırsa bu defa onun kulu kölesi olurlar. Buna çok dikkat etmek lazım. Hesabı Cenab-ı Hakk'a vereceğimiz için burası çok tehlikeli bir noktadır. İnsanlara bu hoca kendilerine kulluk etmek isterse onların nabızlarına göre şerbet verir ve çok meşhur bir hoca olur. Tepelerde dolaştırılır. Artık onun abdest suyu şifa olmaya başlar. Girdiği havuzun suyu teneke teneke dağıtılır millete. Ama doğruları anlatırsa herkes onun doğru söylediğini bilir ama kimse de yanına gitmek istemez. Çünkü ağır geliyor. İşte Peygamber Efendimiz'e bunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya bir başka Kuran getirsene yani. Ya da bunun yerine bir başka ayet koy. Şimdi bize diyorlar ki can bu kelimeyi öyle anlamak zorunda mısın? Madem ayeti değiştiremiyorsun kelimeleri değiştir. Onun için işte Peygamber Efendimiz'den de istedikleri bunlar. Bakara 108'de yoksa siz peygamberinizi bundan evvel Musa'ya sorulduğu gibi sorguya çekmek mi istiyor? Bu sorguya çekmek değil, istemek. Sorguya çekme meali yanlış burada.
Orada yani anlamı da yani.
Sorguya çek değil, o yanlış.
Sorguya çekmek mesela.
Yani Musa'dan istenen, Musa'yı sorguya çekmediler ki. Musa Aleyhisselam'dan istedikleri vardı. Sorguya çekme olayı yok. İsteme, isteme, isteme. Bak Türkçemizde de vardı. Se'ele kökünden sail derler. Kime derler hatırlayanınız var mı? Dilenci. İsteyen.
Zaten soru sormak da bir şeyi öğrenme isteğidir. Asıl istemektir yani.